Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve sevdiklerinizle birliktesinizdir. Bugün Eğitim Merkezi'nde Doçent Doktor Gökçe Bayındır Goularas'la birlikteyiz. Kendisi Yeditepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Fransızca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı ve aynı zamanda Gökçe Bayındır hocamızın kıymetli bir öğrencisi Nihan Kocaman'la birlikteyiz ki o da Fransızca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü lisansüstü burslu öğrencisi. Şimdi hep birlikte Fransızca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünü yakından tanımaya çalışacağız. Fransızcanın öneminden, bizim için anlamından ve tabii ki gençlerimize geleceklerini şekillendirmede nasıl rol oynadığından bahsedeceğiz ki bizi tabii ki bunları biz değil, kıymetli hocamız sizlere aktaracaklar ve bu eğitimin tabii vücut bulmuş hali de hemen yanında, onunla da az sonra tekrar tanışacaksınız. Hocam biz bildiğimiz kadarıyla Yeditepe Üniversitesi İngilizce eğitim veren bir üniversite. Tabii bunun yanında farklı dillerde de eğitim veriyor. Peki Fransızca eğitimi nasıl tanımlarız, nasıl değerlendiririz?
Evet, merhabalar. Öncelikle teşekkür ederim Turgut Bey programınıza davet ettiğiniz için. Bizim üniversitemizin eğitim dili İngilizce. Ancak çok özel konularda farklı dillerde eğitim veren bölümlerimiz de var. Örneğin bizim bölüm gibi ya da Almanca işletme bölümümüz gibi. Bizim bölüm üniversitemizin kurulduğu günden beri eğitim veren bir bölüm. Çünkü aslında uluslararası ilişkiler ve siyaset biliminin tek dille yapılmayacağının bilincinde kurulmuş bir bölüm. İngilizce hepimizin dili, herkesin çalışma dili, hepimizin bilmesi gereken bir dil. Bunu bir kenara koyuyoruz. Ama biz diyoruz ki Fransızca dünyanın çok önemli bölgelerinde konuşulan dil. 30'a yakın ülkenin yarı ya da tam resmi dili. Aynı zamanda uluslararası örgütlerin çalışma dili, çok uluslu şirketlerin kullandığı dil. Bu açıdan baktığınızda Fransızca aslında geçmişteki önemini aslında hala koruyor diyebiliriz. Bir taraftan da aslında Fransızcayı sadece Fransa özelinde düşünmememiz lazım. Çünkü ülkemizin etkileşim içinde olduğu özellikle Afrika gibi uzak coğrafyalarda da konuşulan bir dil. Yani bizim öğrencilerimiz kamu ya da özel sektörde de çalışacak olsalar bu dili mutlaka kullanma şansını yakalıyorlar.
Hocam demin söylediğiniz söz hakikaten siz söylediğinizde ifade dediğinizde sadece Fransa'yı düşünmemek gerekiyor. Hakikaten biz sadece nedense böyle dışarıdaki insanlar halk olarak Fransızca bilince Fransa'ya gideceksin veya işte Fransa ile ilgili olan herhalde kurumlarda, kuruluşlarda çalışacaksın diye düşünüyoruz ama tabii bunun çok ötesinde. Bir de dediğiniz gibi hocam Fransa diye Fransızcadan bahsederken G7 ülkeleri arasında Almanya, Fransa ve İngiltere'nin olduğunu düşündüğümüzde ki G20'ye zaten Türkiye'de dahil gelişmiş 7 ülkeden ve 20 ülkeden bahsediyoruz. Fransızcanın bizim için Türkiye için ilişkilerimiz açısından ne kadar kıymetli olduğu zaten kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Kesinlikle haklısınız. Ayrıca şöyle de düşünün. Fransızca bir bilim dili, Fransızca edebiyat dili, Fransızca kültür dili. Yani aslında öğrencilerimize dünyaya farklı bir bakış açısı kazandıran da bir dil. O yüzden de ama şunu da mutlaka belirtmem lazım. Bizim öğrencimiz İngilizce de bilecek, Fransızca da bilecek. Tek Fransızca ile yola çıkmıyoruz. Mutlaka bir dil daha bilecek. Hatta şunu da belirtmek isterim ki öğrencilerimiz üniversitemizin verdiği olanaklar sayesinde Rusça, Çince ya da İspanyolca dillerinden birini daha seçip 3 dilli mezun olma şansını yakalıyorlar.
Hocam harika. Şimdi sizinle ilgili bir ipucu vermek istiyorum değerli izleyicilerimize.
Buyurun.
Değerli izleyiciler, Doçent Doktor Gökçe Bayındır Goularas'la ilgili size hemen aktarmak istediğim çok önemli bir not var. Değerli hocamız Paris'te Assas Üniversitesi'nde siyaset bilimi, Sorbonne Üniversitesi'nde ise jeopolitika yüksek lisanslarını tamamladıktan sonra yine Sorbonne'da doktorasını yaptı ve Yeditepe Üniversitesi'ne geldi. Orada hem ülkemiz için hem dünya için kıymetli öğrenciler yetiştirmek için de elinden gelen ne varsa yapıyor. Hocam uluslararası ilişkilerde çok dil bilmenin faydası var mı, yoksa işte ana birkaç dili bilmek yeterli oluyor mu?
Tabii ki çok dil bilmenin faydası var. Aslında bence günümüzde her meslekte birden fazla bir dilin önemi çok büyük. Ama uluslararası ilişkiler ismi üstünde ilişki içinde olduğunuz bir meslek. Yani mutlaka iletişim için farklı gruplarla, farklı halklarla iletişim için birden fazla dile ihtiyacınız var. Artı bu sizin bilimsel çalışmalarınızı, dünyayı daha iyi takip etmenizi de kolaylaştıran bir anahtar. Çünkü her basını okumaya, takip etmeye fırsatınız oluyor. Aynı şekilde farklı düşünme şansı da yakalıyorsunuz.
Hocam tabii dil bilmek derken aslında biraz basit ifade etmiş olabilirim, kusura bakmayın. Aslında dili öğrenirken o kültürü de ediniyorsunuz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani nasıl Almanca öğrendiğiniz zaman Alman kültürünün de bir parçasını öğrenmiş oluyorsunuz. Fransızca için de aynı şey geçerli. Mesela İngiliz kültürü ile Fransız kültürü arasındaki çok büyük fark, analiz yeteneğinin çok farklı olması ya da analiz kısmının çok farklı olması. Biz Fransızca'da neden, nasılı çok daha fazla sorgulayarak bir eğitim modeline sahip oluyoruz.
Vallahi ben kendi açımdan şöyle söyleyeyim hocam. Hep hayranlık duyduğum bir dildi. 90'lı yıllarda radyoculukla başladım ben meslek hayatıma ve Radyo Kontak'ta çalıştım ki o da işte Fransızcayı ön plana çıkarmaya çalışan, siz de biz gibi frankofon bir gruba yayın yapmaya amaçlayan bir radyoydu. Birçok Fransız arkadaşımla orada çalışırken onların konuşmalarına böyle hayran hayran bakıp tek kelime anlamadan yıllarımı geçirdim. Ama tabii ki şimdiki gençlerimiz, sizin öğrencileriniz son derece zeki oldukları için bunu çok kolay öğreniyorlar. Bölüm okumak için Fransızca biliyor olmak şart mı?
Hayır, kesinlikle. Zaten bizim öğrencilerimizin çoğu Fransızca bilmeden bölümümüze gelen öğrenciler.
Nasıl?
Evet, cesur, kararlı, ne istediğini bilen öğrencilerimiz. Diyorlar ki ben bu dili öğrenirim, bu dille yazılı ve sözlü olarak kendimi alanımda ifade ederim. Bir sene hazırlık okuyorlar. Birinci senenin sonunda, çok yoğun bir program bu arada hazırlık programımız.
Bir senenin sonunda başarılı oldukları takdirde bölüme geçiyorlar. Ancak biz onları dil konusunda yalnız bırakmıyoruz. Zaten bütün dersleri Fransızca. Bir de 2 sene boyunca Fransızca akademik seviyede eğitim vermeye devam ediyoruz. O yüzden de aslında 4. seneye geldiğimizde yazılı ve sözlü olarak çok iyi bir seviyede bilgi ve becerilerini geliştirmiş oluyorlar.
Peki bu bölümü okumanın avantajlarını nasıl ifade ederiz?
Bölümü okumanın avantajlarını aslında şöyle başlayayım. Bir kere Türkiye'de tekiz. Vakıf üniversiteleri arasında bu dille, bu alanda eğitim veren tek bölümümüz. Devlet üniversitelerine baktığınızda da hem siyaset hem uluslararası ilişkileri aynı anda Fransızca eğitim veren tek bölümümüz. Küçük bir bölümümüz. Küçük bölüm olmanın çok büyük avantajlarına sahibiz. Bir kere öğrencilerimizle birebir çok yakın ilişkiler içindeyiz.
Öğrencinin en çok istediği, en çok sevdiği şey bu değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hocalarla devamlı temas halinde olmak, projelerin herhalde içinde, tam merkezinde olmak.
Kesinlikle. Zaten birazdan aslında öğrencimiz Nihan da bahsedecektir. Biz öğrencilerimizle lisans hayatları boyunca farklı çalışmalarda beraber ilerliyoruz. Beraber makale yazıyoruz, beraber proje yapıyoruz, beraber bazen hiçbir şey yapmayıp sadece ne yapabiliriz'e uzun saatlerce düşünebiliyoruz. Tartışmalar yapıyoruz. Yani aslında gerçekten çok keyifli bir uyum yakaladığımızı söyleyebilirim. Bu birinci avantajımız tabii ki bir tek olmamız ve küçük bir grup olmamız. İkinci avantajımız da biz dönemi, çağı çok fazla bir şekilde yakalamaya çalışan bir bölümümüz. Şimdi günümüzün gençleri neyi neden öğrendiklerini çok sorguluyorlar. O yüzden <laughs> evet, her şeyi sorguluyorlar biliyorum ama yani baktığınızda siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler içinde aslında neden öğreniyorum dedikleri birçok ders var.
Onlar her şeyi sorguluyorlar hocam.
İleride bunu kullanacak mıyım, ne işime yarayacak diye sorguladıkları birçok ders var. Biz de bu yüzden mesela 2 senede bir, 3 senede bir program güncellemesine gidiyoruz. Diyoruz ki bu dönemin güncel konusu bu. Diyelim ki 2000'li yılların en önemli konularından bir tanesi uluslararası göç. Hemen programımızın seçmeli ders havuzuna bu dersi koyuyoruz. Ya da siyaseti sosyolojik bakış açısıyla yakalamak için siyaset sosyolojisi dersine yer veriyoruz. Bunun gibi jeopolitik analizler, bölgesel çalışmalar, haritalandırma, farklı bilgi teknolojilerinde kullandığımız yeni dersler ekliyoruz programımıza ki öğrenci hem günü yakalasın hem de o merakını bu dersler sayesinde giderebilsin.
Tam dinamik bir müfredattan bahsediyoruz o zaman.
Kesinlikle.
Burada tabii öğrencilerden gelen geri bildirimleri de dikkate alıyor musunuz hocam?
Kesinlikle öğrencilerin ilgisi, öğrencilerin daha sonra iş yaşantısında bu edindikleri bilgileri nasıl kullandıklarıyla ilgili geri dönüşleri. Çünkü biz çok sık mezun buluşması düzenliyoruz. Mezunlarımızın aktif öğrencilerimize kendi kariyer yaşamlarını, kariyer hedeflerini anlatmalarını istiyoruz. Bu sayede de biz de bilgi topluyoruz ve ona göre de öğrencilerimize en iyi programları sunmaya çalışıyoruz.
Hocam tabii sizin mezunları bir araya getirmeniz de problem oluyordur. Çünkü mezun olduktan sonra dünyanın dört bir yanına Bu arkadaşlarımız dağılıyorlar. Belli tabii kendi ülkelerindeki iddialı yerlerde hemen göreve başlıyorlar. Ondan sonra onlarla bir araya gelmek tam ne derler bir bilgi festivali olsa gerek.
Kesinlikle ve çok keyifli festival gerçekten. Mezunlarımızı topladığımız zaman zaten şunu da görüyoruz. Hiçbir şey değişmemiş gibi gözüküyor ama çok büyük yerlere gelmişler. Biz de baktığımızda aslında hala o 4. sınıfta bıraktığımız öğrenci gibi karşımıza duruyor ama işte önemli bir yerde yönetici olmuş. Zaten bizim mezunlarımızın en öne çıkan özelliği liderlik vasıfları. Birkaç sene önce yaptığımız bir araştırmada mezunlarımızın %40'ının yönetici pozisyonunda olduğunu saptadık ve bu bize tabii ki gurur verdi.
İşte akademisyenin zaten herhalde değil mi görmek istediği, yaşamak istediği duygu da tam bu.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. O yüzden yani mezunlarımız ne olur daha sonra bizim bölümden mezun olduktan sonra ne iş yaparım diye soran arkadaşlara da şunu söylemem lazım. Her şeyi yapabilirler. Hayat onlara çok farklı seçenekler sunabilir. Akademiye devam edebilirler, kamu ya da özel sektörde devam edebilirler. Mesela son trendler daha çok sivil toplum örgütleri veya uluslararası kuruluşlarda çalışan öğrencilerimiz. Ama bunun dışında bambaşka bir meslekte de devam edebilirler. Biliyorsunuz üniversite sadece verilen bilgilerle ilerleyeceğiniz ya da daha sonra işleyeceğiniz bir yer değil. Üniversite aynı zamanda bir kültür, bir yaşam biçimi ve hayatını da şekillendirmek için öğrencilerimize çok fazla olanaklar sunuyoruz.
Evet, bakalım Nihan Kocaman bu olanakları <laughs> nasıl almış, bünyesinde harmanlamış ve nasıl ortaya çıkarmış. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar herkese.
Merhaba. Peki senin bu bölümü okumaya karar vermen nasıl bir motivasyonla gerçekleşti?
Ya açıkçası ben zaten Fransız Lisesi mezunu olduğum için Saint-Pulchérie.
Hangi okulda? Ne güzel.
Saint-Pulchérie Fransız Lisesi mezunuyum. Fransız Lisesi'nden mezun olduğumda aklımda zaten Fransızca devam etmek hep vardı. Yani Fransızcaya devam etmek hep istiyordum. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler alanında da ilgiliydim. Hep ilgili konularda okuyordum. Çok okumayı seven biriydim. Dolayısıyla ikisinin bir arada buluştuğu bir bölüm görünce benim için aslında zaten karar vermek çok zor olmadı. Ama burada şunu da söylemem lazım öğrenci gözünden bakarak.
Heh, tam da lütfen o gözden bak. Neden biliyor musun? Şimdi tabii şey yaptık, sınavlarımız oldu. Artık tercihler ortaya çıkacak. Tabii. Ve en ufak bir tereddüt yaşayabilir arkadaşlarımız. Çünkü bir seçim yapacaklar. Hayatları için bu önemli bir şey. O yüzden senin gibi aslında bu imkanlardan faydalanmış olan, bu eğitimi almış olan birinin sözleri kıymetli olacak.
Teşekkür ederim. Umarım faydalı da olur. Kampüs, yani Yeditepe Üniversitesi'nin kampüsü gerçekten beni çok etkilemişti. Yani tanıtıma ÖSS'ydi benim zamanımda. Sınavdan hemen sonra Fransızca olan bölümleri ben tüm üniversitelerde gezerken gerçekten Yeditepe Üniversitesi'nin kampüsüne girdiğimde Kütüphanenin, tüm sosyal aktivite imkanlarının, her şeyin bir arada toplandığı ve çok yeşil bir kampüs beni gerçekten ayrıca bir büyüledi.
Ama şunu yapmıştın değil mi? Yani kampüsleri gidip ziyaret etmiştin, akademisyenlerle tanışmıştın, kafandaki soruları sormuştun ve cevaplarını almıştın.
Tabii ki ettim. Ettim. Tabii ki. Yani öncelikle eğer daha genel şey yapacak olursam benim herkese naçizane tavsiyem tüm üniversitelerin yani gitmek istedikleri akıllarındaki bölümlerin önce bir akademik kadrosuna bakmak kesinlikle.
Harika.
Sonrasında da gidip gerçekten 4 yıl boyunca vakit geçirecekleri alanı görmek olabilir. Fakat tanıtımda şunu da söylemek istiyorum. Hocalarımız bize bölümü ve okul imkanlarından bahsederken Gökçe Hoca biraz önce değindi çünkü üstüne. Birincisi küçük bir bölüm olmamız sebebiyle Erasmus imkanı bizim bölümümüzde çok kolay. Yani şöyle ki kendi dönemimden örnek verecek olursam bizim dönemde not ortalamasını tutturup da Erasmus'a gitmek isteyip de gidemeyen hiçbir arkadaşım olmadı. Ve Erasmus bence üniversitenin en iyi ve en güzel deneyimlerinden biri. Sadece gezmek dolaşmak anlamında söylemiyorum bunu. Vizyon açısından o farklı bir ülkenin bir şehrinde hiç bilmediğiniz bir yerde günlük hayata katılmak.
Zaten asıl amaç o.
Yani evet.
Bunu laylaya çevirmemek lazım. Zamanı iyi kullanmak lazım. Aslında akademinin öğrenciye sağlamaya çalıştığı bu.
Aynen öyle.
Tabii gerisi öğrenciye kalıyor. Bunu nasıl kullanacağına tabii ki o karar veriyor. Hocam tabii az önce de sevgili Nihan'la konuşurken şimdi tercih yapacak genç kardeşlerimiz, siz ne önerirsiniz? Özellikle bence rehberlik danışmanları için biraz ipuçları verelim mi? Yani onlar öğrencilerle temas ediyorlar ve onların özelliklerini biliyorlar. Hangi öğrenci aslında sizin kampüsünüzde, üniversitenizde ve diğer üniversitelerde bu değerli eğitimi daha efektif kullanabilir?
Evet, çok memnun olurum tabii ki bu soruya cevap vermekten. Öncelikle bütün adaylarımıza başarılar diliyorum. Çok zorlu bir süreçten geçiyorlar. Bu pandemi dönemine rastlayan bu zorlu süreçte gerçekten çok yorulduklarına eminim. Umarım hepsi gönüllerinden geçen bölüme girerler.
İnşallah.
Ama Nihan'ın da dediği gibi öncelikle kampüsleri gezsinler, ders programlarına baksınlar, ne istediklerine karar versinler. Bizim bölümün aslında öğrencilerinin genel profiline baktığımızda biz şunu görüyoruz. Bizi zorluklarını bilen, alanında, dilinde zorluklarını bilen ama ben bu zorluğu avantaja çeviririm diyen öğrenci seçiyor. Çünkü diyor ki yani ben hani puanı bunu tuttu, buraya gireyim denebilecek bir bölümden bahsetmiyoruz diyor. O zaman ben kararlıyım. Ben üniversite hayatımda büyüklerimizin dediği gibi koluma ne kadar bilezik takarsam o kadar benim için iyi diyor. Çünkü en güzel yaşlarındayım.
Evet.
Bir dil, iki dil, üç dil, iki alan, devamında yan dal, çift anadal imkanları. Bu da çok önemli bir nokta. Çünkü çift anadal öğrencilerimizin çoğu hukuk fakültesiyle çift anadal yapıyorlar. Yani düşünsenize dördüncü senenin sonunda siyaset ve uluslararası ilişkiler mezunu oluyorsunuz.
Üstüne bir sene daha okuduktan sonra hukuk diploması da alıyorsunuz.
Müthiş bir fırsat.
Zaten bu profildeki öğrencilerimize daha mezun olmadan birçok farklı yerden iş teklifi geliyor.
Hocam zaten size o soruyu sormadım bile.
Evet.
Yani mezunlarınız hangi alanda çalışır veya fırsatlar yakalar diye sormadım. Çünkü durum ortada aslında.
Teşekkürler. Evet öyle, biz de bundan çok büyük mutluluk yaşıyoruz. Bir de şunu da ekleyeyim. Öğrenci hareketliliği, Nihan'ın da bahsettiği gibi özellikle Erasmus programları çok önemli. Fransa'nın en önde giden üniversiteleriyle programlarımız var ama sadece bununla kısıtlı değil imkanımız. Biz 2018 yılında üniversite olarak Fransızca eğitim veren üniversiteler ajansına üye olduk. Bu ajans dünyadaki Fransızca eğitim veren tüm üniversitelerle bizi işbirliği içine soktu. Bu ne demek? Bu öğrencilerimize burs imkanı demek, yurt dışı staj imkanı demek, farklı iş olanakları demek ya da bunların hiçbirinden faydalanmayacaklarsa yaz okulu ya da öğrenci kamplarından yararlanmaları demek. Bu da gerçekten kullanılması gereken fırsatlarımızdan bir tanesi.
Müthişmiş. Hocam son sorum. Bir projeniz var tabii ki. Sosyal bilimlerde haritalandırma projesi. Biraz ondan bahsedelim mi?
Kesinlikle çok heyecan verici bir proje. Sevgili Nihan'la uzun bir süredir üstünde çok yoğun olarak çalıştığımız bir proje. Haritalandırma biliyorsunuz artık gündelik yaşantımıza çok girmiş olan aslında bir konu. Kısaca veri görselleştirmesi tekniği bizim bilgiyi daha kolay görmemizi, analiz etmemizi ve yorumlamamızı sağlayan bir araç. Peki biz ne yapmak istedik Nihan'la? Şunu düşündük, üniversitemiz de desteğini verdi. Dedik ki biz eğitimde harita kullanımıyla eğitim kalitemizi arttıralım. Öğrencilerimize belli bir konuyu anlatırken sadece anlatmayalım, görsellerden faydalanarak onların aklında daha fazla kalmasını sağlayalım. Çünkü aslında baktığınızda dünyanın en gelişmiş üniversite, en iyi üniversitelerinde bu harita kullanımı çok yaygın. Karar vericiler için de çok yaygın aslında harita kullanımı. Çünkü o kadar zamanımız yok her şeyi okuyup aklımızda tutmaya. Ama bir görsel gördüğümüzde çok daha net bir şekilde onu canlandırabiliyoruz.
Anlamlandırabiliyoruz.
Kesinlikle şöyle düşünün, sosyal bilimlerin her alanında mesela uluslararası göçten bahsettik. Göç haritası gördüğünüzde hangi ülkenin daha fazla mülteci ağırladığı, hangi ülkenin daha fazla mülteci verdiği gibi bir harita gördüğünüzde aklınızda daha fazla kalabiliyor ve bununla ilgili analiz yapmanız da daha kolaylaşabiliyor. O yüzden biz de bu konuyla ilgili iki ders açtık. Öğrencilerimizin inanılmaz yoğun ilgisiyle karşılaştık. Mezun olan öğrencilerimiz hala bizimle bu konuda çalışmaya devam ediyorlar ve biz de bundan gurur duyuyoruz. Bir de bu sene Sorbonne Üniversitesi kartografya uzmanlarıyla bir ortak projeye girdik. Uluslararası çalışmalarımızdan bir tanesi bu. Umarım önümüzdeki günlerde daha güzel şeyler çıkaracağız.
Zaten Sorbonne'da bu kadar vakit geçirdikten sonra ortak bir şey yapmıyor olsaydınız hocam ben başvuracaktım Sorbonne'a. Ya Gökçe hocam burada, siz niye çalışmıyorsunuz onunla diyecektim, ben size söyleyeyim. Projeyle ilgili sen neler söylemek istersin sevgili Nihan?
Valla yani Gökçe Hoca zaten çoğu şeyden bahsetti ama gerçekten Gökçe Hoca'nın da söylediği gibi özellikle Avrupa ve Kuzey Amerika tarafındaki en iyi üniversitelerde ayrıca ders olarak gösterilen bir şey sosyal bilimlerde haritalandırma ve özellikle Türkiye'de 2000'li yıllar itibariyle de kamu kurum ve kuruluşlarında kullanılmaya, özel şirketlerde de kullanılmaya başlandı. Dolayısıyla şu anda yavaş yavaş bu alanda eğitilmiş insan eksikliğine de fark ediliyor Türkiye'de. Dolayısıyla öğrencilerimiz açısından bu da bir avantaj olarak düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Hocam son söz sizde.
Son söz.
Evet.
Peki bölümümüzü seçmek isteyen adaylarımıza zaten yeteri kadar bilgi verdik. Üniversitemiz ve bölümümüzle ilgili daha fazla bilgi isterseniz bize sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.
Evet, Doçent Doktor Gökçe Bayındır Goularas hocamı duydunuz. Hem kendisine hem de üniversitedeki diğer uzmanlara ve tabii ki bütün üniversitelerimizdeki kıymetli akademisyenlerimize hem sosyal medya hesaplarından hem de okullarının iletişim kanallarından erişebilir. Aklınızdaki bütün soruları sorabilirsiniz ama ne olur kampüsleri mümkün olduğunca ziyaret etmeye, tabii ki kurallar çerçevesinde ziyaret etmeye, akademisyenlerle tanışmaya, birebir sorularınızı sormaya önem verin. Bu çünkü sizin zamanınız, sizin geleceğiniz. Lütfen iyi düşünün, doğru kararı vermeye çalışın. Eğitim Merkezi'nde bugün Doçent Doktor Gökçe Bayındır Goularas, Yeditepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Fransızca Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı bizimle birlikteydi ve yine bölümün lisansüstü burslu öğrencisi Nihan Kocaman'la birlikteydik. Her ikisine de çok teşekkür ediyoruz. Eğitim Merkezi'nde şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ardından tekrar birlikteyiz.
Doğru Cevap Yayınları'nın sunduğu Turgut Özay'la Eğitim Merkezi devam edecek.